Özümüzün oradan gelmesinden dolayı diyeyim. Aşıklarla ve dağda gezen insanlarla hikayeler duyduğum zaman hemen kulaklarımı dört açarım. Pür dikkat onları dinlerim. Acaba ne anlatıyorlar? Bu dörtlüğün içinde ne var? O insanın içindeki o derinliği hissetmeye çalışırım. Onunla ilgili çok kaynak okudum, araştırdım. Hatta yerinde onun sözlerini çok güzel türküye, onun sözlerini çok güzel deyişlerle ifade edebilen insanları da dinledim. Öyle derinlemesine sözleri var ki insanı alıyor, içine çekiyor ve çok uzaklara götürüyor. O sözleri en güzel söylemenin yolu da elinize bir divan sazı alırsınız. Onun deyişlerini hissederek tellerine dokunur ve söylersiniz. Ben de öyle hissetmeye çalışıyorum şimdi. Tutam yar elinden, tutam, çıkam dağlara, dağlara, dağlara.